Evet. Şu odaya bakalım. Hiçbir şey. Diğer odaya bakalım. Anahtar. Aha tamam. Güzel. Güzel güzel. Ben geri döneceğim. Gerek yok kardeşim. Atletimi düzeltmemize birkaç dakika izin verilsin mi? Hadi sürprizim neymiş? Teşekkürler. Senin için kapıyı açacağım. Yok lan ben o kapıdan asla içeri girmeyeceğim. Dedeciğim. Bak lütfen beni zorla girdirtme. Kung Fu değilim ben. Kung Fu bilmiyorum. Ama sen biliyor musun? Yaparız. Girmedim ki. Burada bir parkur var. Kolay ya parkur. Kolaydır. Çıkayım. Diyor ki kılıcını güçlendirmek ister misin? Evet abi. Tamam göstermeyeyim. Şöyle ben güçlendiririm. Güçlendir. Ay, Allah. Aman. Ben dönerci. Şirik misin? Memnun oldum. Kardeşim senden kaç kilo çıkar? Ben konuşmadan şu anda yürüyorum. Chest point'imi alayım yeter. Chest point'siz gitseydim. Ha, dayanmıştım. Evet doğru. Dayandım. Bir de o lava hiç benzemiyor. Lavlar kırmızı olmaz mı? Minecraft'ta kırmızıydı. Burada turuncu. Altı turuncu, üstü turuncu, altı sarı. Minecraft daha mantıklı. Allah, az kalsın yanıyordum.
Bu neyi tutunuyor? Çok sağlam değildir. Söyleyeyim. At döner mi? Tamam, vuramadığım için. İlerleyin, ilerleyin. Ya oğlum tekmeyi mi vurdunuz? Ben anlamıyorum. <laughs> Bana ne oldu? Gerçek yap. Ha? Ben buradan oğlum sandım. Abla. Şirek anne. İlerleyin. Teşekkürler. Sizden Allah. Ne oldu? İnternet çöktü. Arkadaşlar videoyu dondurup yine buraya geleceğim. Yoksa burada videoyu bitireceğim. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Yapamadım. Yine internet çöktü. Özür dilerim. Güle güle. Bay bay.